Anne!
Anne anne.
Ne oldu?
Anne!
Bunda yeşil bir şey var.
Balkonda yeşil bir şey var. Bıyığı falan çok çirkin.
Evet.
Ya yeşil bir şey mi?
Çok çirkin. Evet.
Evet. Çok çirkin şöyle gözleri şöyle.
He.
Bıyıkları var şöyle.
Aa, balkonda.
Evet.
Evet.
Şimdi balkonda mı?
Hı hı, balkondaydı.
Hı hı.
Bakalım gel neymiş ya, ben de merak ettim.
Hop.
Allah Allah, nereden geldi acaba bu yeşil bir şey?
Pencere. Anne bak işte orada.
Anne bak orada da.
Aa, gerçekten bu ne ya? Çok çirkin çocuklar ya.
Evet dans ediyor bak şöyle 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 şöyle.
Aa, evet dans ediyor.
Aynı oyun karakterine benziyor.
Ya daha önce bunu daha önce bunu hiç görmedim. Siz gördünüz mü?
Yok biz de görmedik.
Yok.
Ay bu ne böyle? Ya neden geldin sen buraya bakalım? Ay konuşmuyordu bu. Çocuklar ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Bilmiyoruz.
Anne dondurma getirmiş.
Evet.
Dondurmamı getirmiş.
Evet.
Bak.
Nerede?
Bak.
Aa inanmıyorum.
Hemen getireyim mi anne?
Gerçekten dondurma.
Ben getirdim, getireyim.
Anneciğim onu ellemeseydin keşke.
Anne bu bize herhalde canımızı çekiyor, ondan getirmesin.
Çocuklar neden aldınız ya?
Aa, anne zehirli olmasın.
Yok zehirli olmaz, yok yok yok.
Çocuklar sihirli olabilir ya.
Yok anne bu bu iyi biri.
Bırakın bırakın onu götürsün.
Bu iyi biri.
Yeşil canavar al da götür bunu hadi. Neden getirdin bakalım?
Hayır, hayır anne o bir iyi biri, iyi biri ya.
Anne bir tane yalayalım.
Ya hadi çocuklar gelin.
İçeri geçelim.
Yapmayın, bırakın onu. Verin bakalım bana, ver ver ver.
Hayır ya içeri geçelim anne ne olur.
Bir tadına bakalım bir tane.
Ne olur.
Çocuklar verin bakalım dondurmayı. Aa, alıp götürüyorlar dondurmayı ya.
Hayır. Hayır.
Verseniz çocuklar.
Hayır.
Hayır.
Aa, nereye gittin? Getir Fatma.
Hayır.
Fatma getir bakalım. Ya her şey yemeyin ya.
Anne hiçbir şey yok dedi.
Bakın şuna, bakın bakın.
Anne.
Aa, kaçırıyorlar benden dondurmayı. Çocuklar o yeşil şey getirmiş. Nasıl yiyeceksiniz?
Turuncu.
Yapma, yeme Fatma. Aa, Fatma yedi. Aa, Hulusi de yedi çocuklar, neden yediniz ya?
Anne çok güzel, baksana tadına.
Yok hayır ben yemem. Hayır. O yeşil canavar getirmiş. Verin verin. Ha.
Buz gibi.
Yemeyin yemeyin ya. Aa, yiyorlar ya gerçekten. Çocuklar kaçma. Hulusi gel buraya. Hulusi gel. Hulusi bu ne hal anneciğim? Yeşil canavara dönüştü. Aa, aa, şunun haline bak. Ay ay. Ya çok çirkinsin sen. Gelme git. Git gelme diyorum sana ya. Aa, şuna bakın. Yeşil canavara dönüştü. Sana yeme dedim Hulusi. Daha halin yiyorsun ama. Fatma nerede? Fatma da mı dönüştü yoksa?
Hayır.
Fatma. Fatma nerede ya?
Aa, Fatma da dönüşmüş kızım. Bu ne hal yavrum? Şuna bak ya, yemyeşil olmuş. Ay çirkin çirkin gülme. Ya bırakın diyorum şu dondurmayı da hale yiyorsun Fatma.
Anne yalası çok güzel.
Hayır kızım hayır, bana verme.
Annem sana bir şey olmaz.
Hayır anneciğim, sizin gibi yeşil olurum ben de. Ne yaptım böyle?
Ya ne olur.
Ay kafanın üstüne ağaç çıkmış. Aa, ne hali, ne hale gelmişsiniz yavrum siz böyle. Ver o dondurmayı, ver ver. Ver kızım ver.
Hayır.
Versene ya, atayım gitsin o sihirli dondurmayı, bak size ne hale çevirdi. Bu yeşil canavar nerede? Hemen bunları düzeltmeliyim. Hemen yeşil canavar. Neredesin yeşil canavar? Yeşil canavar, yeşil canavar gel gel.
Sen daha çirkinsin. Yok sen daha çirkinsin.
Çocukların haline bak, ne yaptın öyle? Sihirli dondurma yedirdin.
Sen kafanda bir şey var.
Çocuklar senin gibi oldular aynı. Gel bakalım gel.
Sen mi?
Hadi bakalım çocuklar eski haline çevir. Bak ne hale geldi. Yemyeşil oldular ya.
Hmm.
Hadi bakalım, yoksa seni aşağı atarım buradan. Çabuk yap bunları. Düzelt çabuk bakın. Yap bakalım. Ya tamam, neden sinirlendin ya böyle, çocukları tam düzeltelim. Aa, şaka yapmaya da gelmiyor size. Aa, konuştu çocuklar, gördünüz mü?
Here.
Aa, korkudan konuştu. Hadi bakalım düzelt bunları. Tamam tamam düzeltiyorum. Bir, iki, üç. Hokus pokus.
Koku.
Aa, düzeldiler. Gel gel gel. Aa, düzeldiler.
Artık buzlandım.
Artık su oldu anne bu.
Aa, atın bunları, bence yemeyin. Hadi bakalım. Bitirmişler gerçi. Hadi bakalım sen de git evine artık. Nereden geldiysen oraya git. Hadi bakalım. Tamam gidiyorum gidiyorum. Sakın bana zarar verme, gidiyorum işte.
Anne artık.
Anne attık.